Musiki sandığımız.
Merhabalar musiki sever dostlarımız, Musiki Sandığımıza hoş geldiniz efendim. Bizler İstanbul Radyo stüdyolarımızda heyecanla sizleri bekliyoruz. Yapımda ve sunumda ben Dilek Yüzlüer.
Ben Murat Salim Tokaç. Yine bir Musiki Sandığı programı ile beraberiz.
Bugün Tonmeisterimiz Süleyman Nazif İlter abimiz bizimle birlikte efendim. Teknik yönetmenimiz Gülsen Kızıler. Musiki sandığımızı açalım isterseniz hocam.
Aslında açtık güzel bir keman taksimiyle.
Evet.
Ve dinleyenlerimizin kulağa aşina olanları hemen bu keman tonunun ve yayının Sadi Işılay'a ait olduğunu bilmiştir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü rahmetli Cinuçen hocamızla böyle sohbet ederken Sadi Işılay'ın özellikle kemanının yayı hakkında şunu dediğini çok net hatırlıyorum. Bunu başka hocalarımız da demiş olabilir.
Yayının metre ya da kilometre uzunluğunun sonu olmayan bir yay olarak söylerdi.
Evet. Hüzzam bir Taksimli. Kendisini isterseniz şöyle hemen bir kısaca tanıyalım.
Buyurun efendim.
Önemli bir besteci ve aynı zamanda keman sanatçısı. beş Kasım bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Rumeli'den göç ederek İstanbul'a yerleşen babası Perukar İsmail Efendi, Laleli'de işlettiği Sazlı Kıraathanesi'nde keman çalardı. Aynı zamanda bir köşesinde de berber olarak çalışırdı. Dükkanın arkasını da meşkhane durumuna getirerek Lütfü Paşalılar ismini vermiş. Buralara kimler gelmiş hocam?
Şekerci Cemil Bey, Hafız İsmail, Kemani Tatyos, Ahmet Rasim, Kanuni Şemsi Bey gibi dönemin ustaları.
Evet.
Yani bu isimlere baktığımızda hem sohbetleri ile hem de icra ettikleri musiki ile birbirlerine çok aşina dostlar. Yani aslında burası bir hem meşk hem de dostlar meclisi gibi fazlasıyla birbirlerini tanıyanlar ve buluşmak isteyenlerin adres vermeden hadi şurada buluşalım demeye gerek olmadan şu saatte buluşuyoruz diyebilecekleri kadar birbirlerine yakın evleri gibi hissettikleri bir yer.
Nereye bakarsanız hepsi tabii çok önemli isimler, kıymetli büyükler. E çocuktaki tabii bu yeteneğini fark eden bütün sanatkarlar ona bir keman hediye etmişler.
Evet.
Böylece altı yedi yaşlarında keman çalmaya başlar. Küçük yaşta babasını ve öbür sanatçıları dinleyerek kendi kendine öğrenir. sekiz yaşında da babasının kıraathanesindeki sazların arasına katılacak düzeyde gelmiş olur.
Sonra da eğitimini Vefa Lisesi'nde devam ederek orada okuyor. İsterseniz tam burada bir arşive dönelim ve güzel bir esere kulak verelim. Sözleri Mustafa Nafiz Irmak'a, bestesi Sadi Işılay'a ait olan Ruhunda Ölen Namede Sevda Sesi Var mı adlı eseri Selma Sağbaş'ın sesinden dinleyelim.
İlk eseriymiş hocam, biz de keyifle dinleyelim öyleyse.
Ruhunda ölen namede sevda sesi var mı? Ruhunda ölen namede sevda sesi var mı? Anlat bana ey sevgili aşkı Bu kadar mı? Anlat bana ey sevgili, aşkın bu kadar mı?
Evet, eser Segah makamında kendisinin ilk bestelediği eser. Aslında sözlerini de bir okumakta fayda var hocam.
Buyurun.
Değerli şairimiz. Ruhunda ölen namede sevda sesi var mı? Anlat bana ey sevgili, aşkın bu kadar mı? Kumral saçının telleri hicranı sarar mı?
Anlat bana ey sevgili, aşkın bu kadar mı? Ne kadar güzel bir şiir. Sanırım bir dörtlük şeklinde tabii ki alınmış.
Tabii,
Bunun mutlaka ki devamı vardır. Musiki hocalarından biraz bahsetsek hocam.
Sizin dediğiniz gibi işte sekiz yaşlarında artık o kıraathanede çalmaya başlıyor kemanını. on iki yaşında Muallim İsmail Hakkı Bey'in İstanbul'un Koska semtinde açmış olduğu Musiki Osmani adındaki Osmanlı Musiki Cemiyeti'ne keman öğrencisi olarak girdi. Şehzade Doktor Ziyaettin Efendi'den özel dersler aldığı bilinmekte. Tamburi Cemil Bey'den tavır ve musiki icracılığı ile Bestenigar Ziya Bey'den fasıl müziği bilgisi edinmiştir. Biz bütün geçmiş programlarımızda da ele aldığımız üzere bir sanatkarın icracı olsun, bestekar olsun, musiki alanında belirli bir aşamaya, düzeye, merhaleye gelmesi için hep dikkat ederseniz hocalarından bahsediyoruz ve o bahsettiğimiz hocalar da meşkin bir evvelki zinciri. Bilmiyorum hani eksik ya da yanlışsa siz düzeltin. Dolayısıyla burada da karşımıza çıkan mesela bakın isim Muallim İsmail Bey. Diğer bir isim Tamburi Cemil Bey.
En önemli isimlerden.
Bunlar evet hem dönemin en önemli isimleri hem de hem icrakarlıkları hem de bestekarlıkları ile ilgili tereddüte bile mahal bırakmayan şahsiyetler. Dolayısıyla biz burada kabiliyeti olduğu halde Sadi Işılay'ın da nasıl bir meşk yolunu takip ettiği ve o sürecin sonunda Sadi Işılay olarak tanındığını ve bilindiğini bir kere daha görmüş oluruz.
Tabii. Aslında hocam Günümüzde de aynı şekilde değil mi?
Tabii.
Hocalar ne kadar önemli, bizlerin de yolunu, yönünü çizen, gerek icrasıyla, gerek musikiye bakış açısıyla. Şimdi baktığımız zaman sizin hocanız olarak bildiğim Cinuçen Tanrıkorur'da sizin icranızda da mutlaka etkileri olmamasına imkan yok.
Ne olursa olsun bu bir meşki takip eden, benim burada bir nükte aklıma geldi. Önceki dönemlerde bizim bu meşkin yapıldığı köşkler olsun, evler, haneler, her neresiyse işte buradaki söylediğimiz gibi o meşk ortamına giren ya da ilk defa orada tanışmak üzere gelen bir gencin diyelim, ilk karşılaştığı soru üstadın ya da hocan kim? Bu sorunun sebebi şu: oraya gelen bizim ağzıyla kuş tutmak diye tanımladığımız, yani kabiliyet üstü kabiliyet bile olsa eğer ağzından çıkan üstadın ya da hocanın o mecliste bir değeri olacak şekilde, hani böyle dudak bükmek deriz ya, o meclistekilerin ya da o meşktekilerin huzurunda bir değeri yoksa o talebenin de bir dahaki sefere meşke çağrılma garantisi yokmuş. Öyle diyorlar. Dolayısıyla yiğit de öyledir. İşte bir güreşte de herhangi bir yerde de bu usta çıraklık meselesi öyle.
Hala öyle aslında.
Evet.
Günümüzde de o şekilde. İster misiniz bir müzikle yine ara verelim?
Tabii efendim. Buyurun.
Serap Mutlu Akbulut kıymetli solistimiz, kendi sesinden dinleyelim. Beste Sadi Işılay'a ait icazkar bir eser. Yolları gurbete bağlayan dağlar.
Yolları Gurbete bağlayan dağlar, yaşlı gözler gibi ağlayan dağlar, yaşlı gözler gibi ağlayan dağlar. Kah başı duvaklı bir gelin gibi, gizli bir hevesle çağlayan dağlar, gizli bir hevesle çağlayan dağlar. Zümrüt duvağında, altın yüzünde Leyla'ya benzersin, Mecnun gözünde. Bilen bilir ne var dağlar sözünde. Sabah gülen akşam ağlayan dağlar, sabah gülen
Bu arada Serap Mutlu Akbulut büyüğümüz de uzun zamandır kendisini göremiyoruz. Buradan selamlar, saygılar gönderiyoruz.
Bu vesileyle.
Evet, sesiyle de biz burada hayat buluyoruz.
Biraz evvelki ilk dinlettirdiğimiz eserde hı hı. hani ilk bestesi olarak anons ettiğiniz sizin eserinden sonra biraz hani hem bu başlık altında bestekarlığına da değinebiliriz.
Tabii. İlk eserini vermiş olduk aslında. Ondan sonra besteleri birbirini izler, sazlı ve sözlü eserler vermeye devam eder. Bir gazete röportajında eserlerin sayısının altmışı geçtiği söylenir ama günümüze gelen bir peşrev, iki saz semaisi, iki metal, iki sirto, bir oyun havası ve otuz şarkıdan ibaret yine bir arşivin olduğunu biliyoruz.
Hatta film müziği diye tabir ettiğimiz bazı filmlerin müziklerini de hazırladığını biliyoruz. otuz kadar filmin fon müziğini besteledi. Bir de bizim ilk dönem Türk sineması dediğimiz Hasret, Köroğlu, Damga, Beklenen Şarkı, Son Beste, Vurun Kahpeye gibi filmlerin de müziklerini hazırlamıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Unutulmayan Sır adlı filmdeki Nene Gerek adlı bestesiyle o yıl en başarılı besteci seçildiğini de notlarımızdan gördüm. Ve az sayıdaki saz eserinden bahsettiniz siz biraz evvel. Benim çok severek hani segah makamına özel ilgisi olduğunu düşündüğüm taksimlerinde de onu görüyoruz çünkü. Segah makamındaki saz semaisini isterseniz şimdi hatırlamışken birlikte canlı icra edelim dinleyenlerimize violonsel ve ney ile.
Tabii efendim, buyurun.
Gönlünüze, ellerinize sağlık efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İstanbul'a dönüşünden sonra dedik ama İstanbul'da da gelip deniz kızı Eftelya ile evlenir ve onunla Paris'te yaşarlar. Paris'te konserler verirler, çeşitli Avrupa şehirlerinde dolaşırlar. Oralarda dediğiniz gibi metrajlı filmler çekilir. Hatta bu konserlerin bir bölümünde de Saadettin Kaynak da katılmış.
Buyurun. Nurettin Selçuk da turne dediğimiz konserlerin hani içerisinde bulunduğundan söz ediyoruz.
İstanbul'a dönüşünden sonra Belediye Konservatuarı'na Reşat Erer'den boşalan kadroya tayin edilir. on yedi yıl süreyle İlmi Kurulu ve İcra Heyeti'nde çalışır. bin dokuz yüz elliden sonra da İstanbul Radyosu'nda keman sanatkarı olarak yayınlara katılır. Ve İstanbul Radyosu'nda sanatçı olarak İstanbul Konservatuarı'nın Yürütme Kurulu ve Türk Musikisi Sanat Kurullarında ayrıyeten T R T Repertuar Kurulu'nda da önemli görevler almış kendisi.
Hep onu söylüyoruz. Siz geride bıraktığınız eserlerle yaşamaya devam edersiniz. O da her fani gibi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yetmiş yaşında bu dünyaya veda etti. Keman icraları ve bestelerini bırakarak. Böylece programın herhalde yine bir anda sonuna geldik gibi duruyor.
İsterseniz en bilinen eserlerinden birkaç tane örnek verelim. Bir kır çiçeğinden daha tazesin, manada güzel, ruhta güzel. Ben de hicran yarasından da derin bir yara var. Yolları gurbete bağlayan dağlar, hepimizin çok sevdiği Sultan Yegah Sirtusu, Muhayyer Kürdi, Saz Semaisi bizim...
Defalarca çalsak yine çalmak istediğimiz eserler.
Evet. Ve programımızın sonuna geldik hocam.
Son eserle arşivden veda edelim ve biz de son sözlerimizi söyleyelim.
Evet. Hangi eseri verelim?
Safiye Aylan'ın sesinden severek defalarca ve her zaman dinlemekten de hoşlandığım bir eseri var. Yine burada da sözler Mustafa Nafız Irmak'a ait, beste Sadi Işılay, Hicaz makamında bir şarkı. Şu yollar uzar gider.
Evet efendim, Musiki Sandığımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün ton meisterimiz Süleyman Nazif İlter bizimle birlikteydi. Teknik yönetmenimiz Gülsen Kızıler. Yapımda ve sunumda ben Dilek Yüzler.
Ben Murat Salim Tokaç. Başka bir Musiki Sandığı programında Cuma günü saat yirmi ikide buluşmak üzere. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın efendim.
Şu yoldan uzar gider, savrulur tozar gider. Aşıkların kalbine gurbeti yazar gider. Aşıkların kalbine gurbeti yazar gider. Bülbülün sesi geldi, bahar neşesi geldi. Şu avare gönlüme sevmek hevesi geldi. Şu avare gönlüme sevmek hevesi geldi. Gün oldu, akşam oldu, güneş ufukta soldu. Bir gönül bestesinden içime neşe doldu. Bir gönül bestesinden içime neşe doldu. Bülbülün sesi geldi, bahar neşesi geldi. Şu avare gönlüme ah sevmek hevesi geldi. Şu avare gönlüme yar sevmek hevesi geldi.
Musiki Sandığımız.